Ah kardeşim, biraz şansa ihtiyacımız var. Ördek şansına. Sana vaklamayı
Ve uçmayı öğretiriz.
kış vaktinde sıcak yerlere bu gilemeyi gösteririz.
Bu kolay olmayacak.
Kardeşim bana şans dile.
İyi şanslar.
Çünkü ördeklik öğretiriz bir ördeğe biz.
Ne?
Ne? Uzaklara kadar.
Yüzmeyi öğretiriz.
Kalan tüylerinle rota nasıl çizilir gösteririz. Soğuklar geliyor.
Göçebilmeni isteriz.
Bu yüzden ördeklik öğretiriz bir ördeğe biz. Ne? Vak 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 vak. Vak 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 vak. Vak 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 vak. Vak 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 vak. Bu kolay olmayacak.
Çünkü kendini yavru köpek sanıyor.
Ve ördeklik öğretiriz bir ördeğe biz.
Ne?
Ne?
Bana kulak verin.
Lemurlar, evet lemurlar. En favori hayvanım odur. Yürü benimle, yaparım zevkle. Özelliklerini dinle. Şöyle nerede yaşar, nelerden konuşurlar. Uzağa gitmeye gerek yok. Lemur görmek için Madagaskar'da onlar. Bazıları severler tamarin meyvesi ekşiliğini. Farklı lemur cinsi bambu çiğnemeyi sever. Eğer bir lemur ağaçtaysa lemur dostları çağırır. Özel lemur şarkısıyla böyle. Dinleyin çocuklar. Now. Evet. Au. Siz de.
Au! Au!
Öğreneceğiz yerlerini ve konuştuklarını. Uzağa gitmeye gerek yok. Lemur görmek için Madagaskar'da onlar lemurlar.
Lemurlar!
Madagaskar'da onlar lemurlar. Madagaskar'da onlar.
Madagaskar'da
Evet.
Yürürüz karda. Sıcak bir yer arıyoruz. Buz gibi dağ havasında, dağdan aşağıya. Biz gayret ediyoruz. Arıyoruz o özel maymunu ve o Japonya'dan. Gören oldu mu onu, çünkü çok uzun bir yoldan geldik. Kar maymunu, neredesin ki? Kar maymunu, neredesin ki? Hem soğuk hem de sıcak yerde yaşarlar, nasıl olur?
ve bunu aklım almıyor. Kar maymunu.
Neredesin ki? Kar maymunu, neredesin ki?
Rüzgar esince türbin çalışır. Bu da enerji üretir ışık için.
Ama bozulursa türbin, bu sorun demektir bütününde keşfin.
Koşarız etrafta, şehrin her yerinde. Evet. Washington DC güzel yer sanki ama tüm arabalar aynı renkli siyahlar. Böyle bir şey hiç beklemiyordum.
Ben de.
Hem de hiç. Koş etrafta, şehrin her yerinde. Evet. Geçeriz yanından Beyaz Saray ve Lincoln Anıtı ve Adalet Sarayı ve Washington Anıtı'nın.
Bingo, ben çok eğleniyorum ama çarkı hala göremedim.
Biliyorum. Koştur etrafta, şehrin her yerinde. Washington DC güzel yer sanki ama tüm arabalar aynı renkli. Nasıl ki?